Antalya Büyükşehir Belediyesi, tasarruf ve öz kaynaklarını değerlendirme ilkesiyle kendi atölyelerinde ürettiği bankları ve piknik masalarını talep eden kamu kurum ve kuruluşlarına teslim ederek kurulumlarını gerçekleştiriyor.
Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatları doğrultusunda bugün Antalya Manavgat ilçesinde bulunan kamu kurum ve kuruluşlarının bank ve piknik masası taleplerini karşılıyoruz.
Bugün de Kurtdeli ilçemizde halkın ve muhtarlarımızdan gelen talepler üzerine camiler, cemevleri, mezarlıklar, mesire alanları olmak üzere elli tane piknik masası, kırk tane bankımızı yerine ulaştırdık.
Gelen misafirlerin genellikle yazlıkçıların yaşlı olmasından kaynaklı bank ve e, piknik masaları talebimiz oluştu. Müracaatımız sonrası ekipler hemen yerlerine ulaştılar. Kendilerine ayrıca teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.